Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burakhan. Bugün sizlerle madenli ağaçlar modunu inceliyoruz. Aynen öyle, madenli ağaçlar. Ee, bir de şu e, elmas, elma kapı modu ve bot yani ve bot yani sihirli ayakkabılar modunu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim ve hadi bunları tanıtalım. Şimdi arkadaşlar bunlardan birçok var. Evet, bak buradan şöyle geçeriz. Birçoğu var yani. Çok var. Bu şekilde arkadaşlar bunların böyle adamları bile var. İnanır mısınız? Şu anda barışçılız. Dur bir. Yani her ağacın koruyucusu vardır. Alın size koruyucular. Yani bunlar koruyucu. Neyse. Diğer oyun, diğer bir videoda arkadaşlar render yapılıyor. Onun için kasıyor. Yani bilgisayarımda bir sıkıntı yok. İşte arkadaşlar bu ağaçların böyle fidanları bu şekilde görünüyor. Büyüdüklerinde ise bu şekilde ağacın odunları bu şekildedir. Bu odunları ahşap ahşaplarını yaparken mesela e, elmas diyelim. Elmas ağacından yani şu şu odunu ahşaba dönüştürdüğünüzde elinize elmas gelir. Neyse arkadaşlar böyle bir mod bu da. He. Ne oluyor lan? Dışarıdan korkunç bir ses geldi. Neyse. Daha fazla mod tanıtımlarını istiyorsanız video like atarak bunu sağlayabilir. Bana destek çıkabilmek için kanalıma abone olabilirsiniz.